Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorularınıza geçeceğiz. Buyurun hocam.
Uh, boa noite a todos. Uh, para quem esteve no estádio e para quem esteve em casa e viu este jogo, uh, cada vez ficou a gostar mais do futebol e somar os três pontos.
Herkese iyi akşamlar. Bugün maçı stadyumda izleyen ve evlerinde izleyen insanların mutlu olduğunu düşünüyorum. beş dörtlük bir skor. dokuz gol vardı maçta toplamda. İzleyenleri mutlu etmiştir. Evet, bugün galip geldik ama galip gelebilmemiz için beş gol atmamız gerekti. Defansif organizasyonumuz bugün çok iyi değildi. Daha önceki maçlarda göstermiş olduğumuz görüntüyü gösteremedik. Son beş maçtır üst üste gol yemiyorduk. Ama bu da futbolun bir parçası. Defa-, takımın defansif performansını sadece bu maçta değerlendirmem. Sezon başından beri oynadığımız on dört on beşin geneline bakarak değerlendiririm. Bugünkü maçı kazandıkları için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bizim için birinci sıranın savaşında olmak, devam etmek önemliydi. Bugün de üç puan aldık.
Süha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı, tebrik ediyorum galibiyetten dolayı. İki sorum olacak. Ee, Altay Bayındır'a maç içerisinde tribünlerden bir tepki verildi. Bunu hoca normal karşılıyor mu? İkinci sorum da e, aslı, asıl mevkisi sol bek olan Alioski yerine ilk defa dörtlünün solunda Lincoln'u tercih etti hoca. Bunun sebebi nedir? Teşekkür ederim.
Houve alguns jogadores que deram sinais de fadiga mental, por isso que tecnicamente falharam alguns passes. Não interessa nomes porque a mim é que me compete saber isso. Portanto, as coisas estão ligadas todas umas a, uma, uma, uma à outra.
Bu durumu normal karşılamıyorum. Buna alışkın değilim. Çünkü taraftarlar işleri iyi gitmediği zaman da oyuncularına sevgi göstermeli. Hatta daha çok sevgi göstermeli. Sadece kazanırken değil. Bu benim alışık olduğum bir durum değil. Kazanırken de kaybederken de oyunculara sevgi göstermesi gerekiyor taraftarların. Şunu demek istiyorum. Sadece işleri iyi giderken değil, kötü gittiğinde de oyunculara moral vermek, onlara tekrardan özgüven kazandırmak için daha çok sevgi gösterisinde bulunmaları gerekiyor. Altay büyük bir kaleci, milli takımın kalecisi. Herkesin kötü günü olabilir. Herkes her zaman iyi olacak diye bir şey yok. Dolayısıyla sevgi gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bütün taraftarların da bu şekilde düşünmesi gerektiğini düşünüyorum.
Sol bek konusundaki fikrinizi e, anlıyorum ama kararı teknik direktör veriyor. Gerektiği zaman birçok farklı değişiklikler yapmamız gerekiyor ama hiçbir zaman o karar yüzde yüz herkes tarafından doğru karşılanmayabiliyor. Çünkü herkesin farklı bir fikri var. Benim aldığım kararlarda da şu şekilde düşündüm. Lincoln'un avantajı şuydu. Alioski son maçta doksan dakika boyunca oynamıştı ve bu maçta çok fazla rotasyon yapamadım. Çok fazla oyuncu değiştiremedim ilk on birde. Çünkü bir önceki oynadığımız maçtan bugüne kadar çok az toparlanma süremiz vardı ki aslında bu ters bir durum. Toparlanmak için daha az süremiz vardı ama daha az değişiklik yapabildik ilk on birde. Çünkü takımda sakat oyuncularımız var. Aynı zamanda yorgunluk belirtisi olan oyuncular var ki mental yorgunluğun bugün bazı göstergelerini sahada gördük. Bazı oyuncular teknik anlamda pas hataları yaptılar. Şu anda isim vermeye gerek yok ama dediğim gibi bu şeylerin hepsi birbiriyle bağlantılı.
Volkan Bey.
Volkan Demir, T V Spor. Hoca e, yoğun fikstürü şu ana kadar e, bol rotasyonla e, sakat ve e, yorgun oyuncu sayısını minimumda tuttu. E, ancak kendisi de söylediği gibi bu akşam özellikle yorgunluklar çok fazla dikkat çekti. Özellikle Gustavo ve Salah'ın e, üzerine bu yoğun fikstüre çok yük bindiğini düşünüyorum. Luan'ın dönüş tarihiyle alakalı e, net bir durum var mı? Bunu soracağım. Bir de şimdi Arao da yok. Mert Hakan e, daha uzun bir süre yok. Miha Zajc'ın yeniden orta saha rotasyona dahil olma durumu olacak mı?
Juan Pérez uh, são jogadores que estão com algumas lesões, com alguma, com alguma gravidade, e, e o lote de jogadores começou a reduzir e, portanto, é mais difícil de eu fazer a, a rotatividade que vinha a fazer.
Bu doğru. Gustavo ve Atilla, özellikle de Atilla'nın üzerinde biraz fazla yük oluştu. Çünkü bugüne kadar oynadığımız bütün maçlarda gerek lig gerek Avrupa bütün maçlarda oynadı. Dolayısıyla onun üzerindeki fiziksel ve mental yük e, biraz fazla arttı. Bugün de zaten maç içerisindeki verdiği kararlarda bu gözüktü. Toplu ve topsuz oyunda bazı karar hataları yaptı. Şu anda Luan Peres sakat, dolayısıyla o pozisyonda elimde sadece Serdar Aziz var. Bugün de savunma hattını pek fazla değiştirmek istemedim açıkçası. Ferdi de oynayacaktı fakat hepinizin bildiği gibi maçtan önce stada geldiğimizde bir rahatlık, bir rahatsızlık hissetti. Dolayısıyla bugün oynayamadı. Şu anda Arao, Mert ve Luan sakatlar. Bu da elimizdeki kadroyu birazcık daraltıyor ve rotasyon yapmayı daha da zorlaştırıyor bizim için.
Te
Claro que sim, hoje, hoje Mia só podia entrar no lugar de Crespo ou de, de Ismael, não é? Mas principalmente Crespo.
Bugün Miha Crespo veya İsmail'in yerine girebilirdi. Özellikle de Crespo'nun yerine girebilirdi. Fakat şu an Crespo takımdaki en formda olan oyunculardan biri. Takımın da galibiyet golünü aradığı dakikalarda Crespo'yu oyundan çıkartmak istemedim açıkçası. İsmail'in yerine girebilirdi. Ama ben değişiklikleri yaparken o anda oyuna iki forvet sokmayı daha doğru buldum. Çünkü Valencia'yı da çıkartmak istemedim. Maçın gidişatına göre kararlarımı veriyorum. Bir maça giderken o maçta yapacağım değişiklikleri önceden düşünemiyorum. Maç içinde gelişen olaylar benim kararlarımı etkiliyor. Bugün de takım her şeyi yaptı ve oyuna sonradan giren oyuncuların da desteğiyle maçı kazandık.
Devrim Bey.
Devrim Zengi, Beyaz T V. Ee, geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe kendi sahasında özellikle gol yediği zaman taraftarlar çok panik yapardı, tepki gösterirdi, homurtular başlardı. Ama bugün Fenerbahçe gol yemesine rağmen dört gol yedi ama Fenerbahçe taraftarı son saniyeye kadar Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını, en azından puanla bitireceğini biliyordu. Ee, takıma olan güveni çok fazlaydı. Ee, hoca e, bununla ilgili yorumunu merak ediyorum. Ee, bir de Altay'la ilgili hoca düşüncelerini söyledi ama Altay'ın e, birazcık form düşüklüğünü neye bağlıyor? Aynı şekilde Salah'ın e, ilerleyen günlerde mesela bir İrfan Can Eğribayat e, bir rekabet olabilir mi Altay'la arasında? E, bununla ilgili düşüncelerini merak ediyorum.
E acredito sempre nas minhas decisões e acredito sempre naqueles que são os melhores. Num ou noutro jogo posso modificar, mas não é por causa de um, de um jogo ou dois jogos que uh, eu ponho em dúvida uh, uh, o valor do, do Altay.
Evet, belirtmiş olduğunuz gibi bugün taraftarlarımız maçın sonuna kadar kazanacağımıza inandılar. Bugün sahadaki on iki, on ikinci oyuncumuz oldular. Takımı tabiri caizse galibiyete ittiler. Büyük takımlarda da, büyük taraftarı olan takımlarda da farkı her zaman bu yaratır, farkı bu şekilde yaratabilirsiniz. Bugün de bu şekilde yaptılar. O yüzden taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Ama bireysel olarak da bir oyuncu iyi gününde olmadığında yine desteklemelerini rica ediyorum. Çünkü bütün oyuncular bizim için önemli. Bugün de taraftarlarımız bizim için çok önemliydi. Bizi galibiyete ittiler. Atilla'nın durumunu zaten konuştum. O kadroda en çok oynayan oyuncu. Bugüne kadar hiçbir maçtan da oyuncu değişikliği sebebiyle çıkmadı. Dolayısıyla duygusal ve psikolojik bir yorgunluk yaşıyor. Eğer elimde Luan Peres olsaydı onu da dinlendirirdim ama şu anda yok. O yüzden onun fiziksel kapasitesinin limitleri çerçevesinde oynatmaya devam etmek durumundayız.
Altay'ın performansı hakkında yanılmıyorsam son golde beş dört yaptığımız golde Batshuayi uzun pası Altay verdi. Dolayısıyla olaylara iki yönlü bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Kötü şeyleri görürken iyi şeyleri de görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kaleci İrfan bugün hasta olduğu için kulübede değildi. Ama ben oyuncularım hakkında karar verirken o an takım için en iyisinin ne olduğuna inanıyorsam ona göre karar veriyorum. Yaptıkları bir iki hatayla oyuncularımı değerlendirmiyorum. Takım için en iyi olduğunu düşündüğüm, o an için en iyi olduğunu düşündüğüm oyuncuları oynatıyorum. Altay için verdiğim değeri de bir iki yapmış, yapmış olduğu hata veya bir iki kötü oynadığı maça göre değerlendirmem.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.